Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekilimiz Sayın Süreyya Sadi Bilgiç Bey'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Selamun aleyküm. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah bir kere sizlerden razı olsun. Isparta, ben bu meydana bakınca ne görüyorum biliyor musunuz? Ben Menderes'i görüyorum bu meydana bakınca. Bu meydana bakınca Demirel'i görüyorum. Özal'ı görüyorum. Erbakan Hoca'yı görüyorum. Türkeş'i görüyorum. Ama görmediğim ne var biliyor musunuz? Kandil'in ortaklarını görmüyorum. Öcalan'ın yol arkadaşlarını görmüyorum. FETÖ'nün uşaklarını görmüyorum. Allah hepinizden razı olsun. Isparta dimdik reisinin yanında. Biz asla ve asla bu ülkeyi, bu milleti bölmek isteyen, parçalamak isteyen o şer odaklarına, onların Türkiye'deki uşaklarına ve o terör yapılarını asla ve asla ne yapmayacağız? Teslim etmeyeceğiz. Arkadaşlar, bizim bir şey söylememize gerek yok. Her şey ayan beyan, milletin gözünün önünde. Hepimizin elinde bir telefon var. Oradan internete giriyoruz, her şeyi görüyoruz değil mi arkadaşlar? Daha daha dün bakın Mardin'de bir toplantı yapıyor. Bir H D P milletvekili Salih Aydeniz diye bir kadın diyor ki ayın on beşinde İmralı'nın kapısını kıracağız. Öcalan'a özgürlük getireceğiz. Selahattin Demirtaş'a özgürlük getireceğiz diyor. Peki, peki onlarla yol arkadaşlığını kim yapıyor? Kılıçdaroğlu yapıyor mu? İYİ Parti yapıyor mu? Deva yapıyor mu? Babacan yapıyor mu? Davutoğlu yapıyor mu? Yuh olsun onlara, yuh! Arkadaşlar, artık onuru da yitirmişiz, onuru. Sırrı Sakık H D P'li çıkıyor diyor ki, Cumhuriyet mitingleri vardı, hatırlar mısınız? Cumhuriyet mitinglerine gidenler bağırıyorlardı Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye. Sırrı Sakık ne diyordu? Mustafa Kemal'in askeriymiş, generali olsan da yazar. Sen olsan olsan Mustafa Kemal'in it sürüsü olursun diyordu. Ya utanmadan kendilerine it sürüsü diyen adamın peşine takıldılar gidiyorlar ya. Dün çıkmış, dün çıkmış Ali Babacan televizyona, Halk T V'ye Sayın Fethullah Gülen diyor. Yuh olsun sana yuh! O iki yüz elli bir şehidin hatırasına yapmış olduğun saygısızlıktan dolayı utanman lazım, gömülmen lazım. Sokağa bile çıkamaman lazım. Arkadaşlar, Bunlar iyi ve güzel olan Türkiye'deki her şeye karşılar değil mi? Her şeye. Bütün yaptıkları yalan, karalama ve küçümseme. Asla ve asla ne bu yalanlara kanacağız, ne bu karalamaya prim vereceğiz, ne de bu küçümsemeyi kabul etmeyeceğiz arkadaşlar. Herkese gideceğiz, anlatacağız ve bunların hepsinin hesabını tek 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 soracağız. Hiç kimsenin, hiç kimsenin gidip Amerika'ya uşaklık etme hakkı yoktur. Hiç kimsenin gidip Batı'ya uşaklık etme hakkı yoktur. Ben Mavi Vatan'da, Akdeniz'de haklarımı korumak için Libya ile deniz sınır anlaşması yapıyorum. Utanmadan C H P'liler Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni işgalci ilan ediyorlar. Allah muhafaza arkadaşlar. İlk göreve geldiklerinde yapacaklardan bir şeylerden bir tanesi bu Libya ile yapılan anlaşmayı ortadan kaldırmak ve bu ülkenin Akdeniz'deki bütün haklarını bu emperyalistlere satmak olacaktır. İkinci yapacakları iş tezkereleri ortadan kaldırmak olur. Tezkereleri ortadan kaldırınca Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sınır ötesinde harekat yapmasının önünü geçerler ve ilk yapacakları iş orada bir terör devletini kurdurmak olur. Buna Isparta müsaade eder mi? Elhamdülillah, şu güzelliğe bak. Muhteşemsiniz. Allah sizlerden razı olsun. Isparta demokrasinin beşiğidir. Isparta demokrasinin beşiğidir. Isparta Türkiye Cumhuriyeti ile, devletiyle sorunu olanlara prim vermez. Ben anlıyorum. Amerika bize düşman olur. Amerika güçlü ve büyük Türkiye'ye düşman olur. Amerika ümmetin, mazlum coğrafyanın rol modeli olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne düşman olur. Türk dünyasının rol modeli düşman olur. Peki de hadi onlar düşman ama peki içerideki hainlere ne oluyor? Ben bir biri diyor ki ben milliyetçiyim, muhafazakarım. Arkadaşlar, milliyetçi olan, muhafazakar olan teröristlerle beraber yol yürür mü? Milletin yüzüne baka baka yalan söylüyorlar. Efendim ittifakları yokmuş. Ya arkadaşlar, dün Pervin Buldan diyor ki bir oy Kılıçdaroğlu'na, bir oy Yeşil Sol'a. E bu ittifak değil değil mi? Milletin aklıyla alay etmeye kalkıyorlar. Milletin aklıyla alay etmeye kalkmasınlar. Millet onlara her seferinde olduğu gibi gene sandıkta Allah'ın izniyle şamar vurur, gereken cevabı verir. Varız değil mi? Sandıkları patlatacağız mı?
Çok az kaldı. Şimdi son başbakanımız, eski meclis başkanımız, genel başkan vekilimiz Binali Bey Başbakanımızı burada ağırlayacağız. Ama ondan sonra, onu yolcu ettikten sonra şurada önümüzde altı gün, yedi gün bir süre kaldı. Ne yapmamız lazım? Sahada çalışmamız, çalışmamız, çalışmamız lazım. Dört kardeşimiz var Allah'ın izniyle. Dördünü de Ankara'ya göndermemiz lazım. Arkadaşlar, bakın, Allah muhafaza, nükleer enerjiye karşı çıkıyorlar. Her şeye karşı çıkıyorlar. Biz doğalgaz buluyoruz, ona karşı çıkıyorlar. Putin nereden getirdi diyorlar. Ya yüz yetmiş kilometre uzaktan bulundu. iki nokta iki kilometre derinden boru yüz yetmiş kilometre mesafeden döşendi, getirildi. Sizlerin hizmetine sunuldu. Onlar hiçbir şey hayal edemezler. Onların tek bir hayalleri var. Bu ülkeyi eyaletlere bölmek ve parçalamak. Başka dertleri yok. Her yerde özerklikten bahseden kim? Oturup kalkıp özerklik özerklik diyen kim? Kılıçdaroğlu değil mi? Kılıçdaroğlu'nun sözcüleri ülkeyi yirmi beş eyalete bölmekten bahsetmiyor mu? E peki bunu kim söylüyor? P K K söylüyor, FETÖ söylüyor, Amerika söylüyor. Siz bunlara prim vermezsiniz. Allah hepinizden razı olsun. Hey Allah hepinizden bin kere razı olsun. Çoban arkadaşlar, yani sen iki koyun teslim etmezsin. Onu biliyoruz. Doğru söylüyorsun. Allah razı olsun. Arkadaşlar, kıymetli hemşehrilerim, hanımefendiler, beyefendiler, ben hepinizi saygıyla selamlıyorum. İnanıyorum ki Pazar günü on dört Mayıs'ta Isparta yeni bir şahlanışla reisinin yanında ve AK Parti'nin yanında dimdik duracaktır. Cumhur İttifakı'nın yanında dimdik duracaktır Allah'ın izniyle. Ben hepinizi saygıyla selamlıyorum. on altı sene milletvekiliniz olarak beni seçtiniz, güvendiniz, Ankara'ya gönderdiniz. Ben hepinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Allah bir kere razı olsun. Hakkınızı helal edin. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.